Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yay burcu ve yükselen Yay burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar on bir on yedi Ağustos haftası için olacak. Bakalım bu hafta Yay burcu ve yükselen Yay burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülüyor. Bakalım kartlarımız bu hafta senin için neler söyleyecek. Önce bir gün bu haftada gündeminde ne olacak bakalım. Yay burcu. Evet, e, Kılıç Dörtlüsü. Bu hafta e, gündeminde arkadaşlar sağlık sorunlar olabilir. Bunları tedavi etmek ya da e, öyle kendinizi yorgun hissettiğiniz zaman bu kartlarımız size bir uyarı veriyor. Mutlaka dinlemeniz gerekir. Bu kart bize durma kartı söylüyor. Bak Yay burcu birazcık e, şu an durmak gerekiyor. Bu haftada özellikle durmak gerekiyor. Bazı şeyleri gözden geçirmeniz gerekiyor. Düşünmenizi ve enerjinizi toparlamanız gerekir. Ayrıca burada görünüyor ki finansal alanla özellikle bu hafta herhangi bir şey e, satın almak istiyorsanız arkadaşlar, finansal meseleler ön planda olacaksa bunu birazcık bu e, mesela bir planın var, bir yatırım, bir satın alma işlemlerin varsa herhangi bir şey, bu kartımız biraz dur diyor. Dur diyor, doğru karar vermiyor olabilirsin. Çünkü bak etrafına kılıç yedilisi, kılıç yedilisi kim? Dolandırıcı ve öyle menfaatçi insanlar. Belki senden yaralanamaya çalışıyorlar. Belki seni bir e, bir yola e, yönlendiriyorlar olabilir. Bir şey e, yönlendiriyorlar olabilir. Ama bu e, seni faydan, faydasında daha doğrusu zarar olabilir. Onun için almadan önce almadığın şeyler, önce bir yatırım yapmadan bir şeyler. Buradan bak arkadaşlar, burada bir düşünmenize, biraz bazı şeyler gözden geçirmenize fayda olmak, bir durmanız gerekir. Ayrıca buradan görünüyor ki haberleriniz var arkadaşlar. Önemli bir haberler, iletişim çok fazla olacak bu haftada. Finansal anlamda bir haberler görünüyor. Hem de birileri için bak bu haber sana çok hoşuna gidecek ya da birileri sana bir bilgi verecek, iş ilgili, para ilgili çok hoşuna gidecek bu haberler. Ve e, Bu, bu haberleri biraz değerlendirmeniz gerekiyor. Hemen onları üzerinden hareket edemezsiniz diyor. Bu haber ne kadar, bu bilgi ne kadar doğru, ne kadar e, yanlışsa bunu biraz teyit etmeniz gerekir. Ve sanki görünüyor ki yay burcu yeni şeyler aşamasındasın. Yeni bir şey aşamasındasın. Yeni bir şey öğrenmek e, üzeresin. Ya da yeni bir mesleği öğrenmek üzeresin. Ya da yeni bir işe girmeye ya da yeni bir yatırım yapma üzere olabilirsin. Bak burada bir iki başlangıç görünüyor. Ve buradan birazcık durmak gerekir. Bunun üzerine biraz düşünüp biraz araştırmalısınız. Evet, devam ediyoruz. Ya da yeni bir birler işe bak, o bu ayrıca kılıç dörtlüsü sanki uzun bir durgunluktan sonra mesela işinizde durgunluk ya da bir belki bu izinliydiniz, tatil yaptınız ve sanki bu hafta artık işe dönüşü olabilir ya da yeni bir proje başlangıcı olabilir. Ee, bu buradan bu, bu durum ilgili bak sizin etrafınızla ilgili böyle iki yüzlü insanları çok olacak gösteriyor. Bu insanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bak bu, bu insanlar size verdiği bilgiler birazcık teyit etmeniz gerekir. Ve ayrıca arkadaşlar bu hafta ayrıca böyle e, hırsızlara, dolandırıcılara birazcık e, onlara karşı biraz dikkatli olmanız gerekir. Mesela değerli eşyalar, değerli sizin için olan şeyler emniyetli yerlere almalısınız. Şimdi bakalım sağlık enerji bu haftada. Kılıç beşlisi. Kılıç beşlisi orada arkadaşlar birazcık gerginlik gösteriyor. Gergin e, ve gereksiz olan şeyler içerisine girmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bazı şeyler dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle mesela yapamayacağı, tecrübe olmayan işler içerisine girmeyin. Evet, şimdi bakalım iş enerji. Hayatta kalmak, başarılı olmak için zihninizi sıfırlama zamanı geldi. İlerlemeniz engelleyen geçmişte gelen sorunlar başa çıkmanıza bir yolu bulun. Sizi sahaya veya bir seyahate çıkarabilecek heyecanla vereceği iş hamleniz var. Finansal hedeflerinize ulaşmak için istikrarlı bir şekilde çaba gerekiyor. Birçok seçeneğiniz var diyor. Şu anki farklı seçeneğinizi bile seçenekleriniz var. Yaratıcı olun ve etrafınıza bakın. Her seçenek için bir kart. Evet, her seçenek demek ki Yay burcu bu haftada iş ilgili bazı seçenekleriniz olabilir. Bakalım nasıl bir seçeneğiniz yapmanız gerekir. Bir seçeneğiniz ya da bir karar vermeniz gerekir. Hangi fırsat, hangi işe başlamalısınız? Evet, burada ben iki tane seçenek alıyorum ve sen her bir seçenek için bir tane niyet et. Evet, birinci seçenek için, birinci iş için bakalım niyet et. Bakalım birinci seçenek için kartlarımız neler söyleyecek. Bağımsızlık diyor birinci seçenek. Kendi işinizi kurmanız ya da konfor alanınıza çok dışı bir şey e, denemeniz zamanınız geldi. Evet, bu iş. Birinci seçenek iş. Bu kendi iş alakalı. Bu kendi işi, belki kendi işinizi kurmalısınız. Bağımsız hareket etmelisiniz bu konuda. Bakalım ikinci seçenek için bir kart alıyorum. İşaret diyor. Aldığınız işaretleri yapboz parçasını birleştiriyorsunuz. Yaşadığınız tesadüfe dikkat edin. Yani bu ikinci seçenek için arkadaşlar bazı işaretlerinize e, dikkat edin. Bu bir şey tamamlıyorsa olabilir bak. Bir yapbozun parçası olabilir. Evet, şimdi bakalım özel hayatınıza dair nasıl bir gelişmeler olabilir. Aşkla ilişkilerde. İmparator. Evet, özel hayatınıza dair bu hafta bir herhangi bir planınız varsa bu planladığınız her şey ilerleyecek. Planladığınız bir görüşme, planladığınız bir iletişim, herhangi bir eşinize, partnerine bir yere mi gitmek istediniz, ne bileyim planladınız. Bu hafta bak planınızı dışında hiçbir şey olmayacak. Ayrıca e, yıldız kartı bu hafta bazı şeylerde iliş, ilişkinizde bir iyileşme geliyor bak gibi görünüyor. Herhangi bir sorunlarda boğuştuysanız eşinizle, partnerinizle, özel ne bileyim buradan görünüyor ki bu hafta itibaren sanki bir iyileşme dönemi gibi bak ilişkinizi onarma sürecine girdin arkadaşlar ve bu onarma sürecin biraz tabii ki bir senin çaba harcamak gerekir. Ama bak böyle bir e, yapı e, yapıcı olursa inan ki yaşadığın sorunları, özel hayatında dair yaşadığın bütün sorunları sona erecek ve çok konforlu, çok mutlu bir ilişki olacak senin için. Rahat, e, ne demek? O mutlu olacaksın bu kişiyle. Bekar olanlar için bak tılsım sekizlisi, yeni biriyle tanışıyorsun. Bu sosyal medyadan olabilir. Bu kişiyle yeni biriyle tanışıyorsun. Ve bu kişiyle bak ilişkinize bir kademe kademe bir ileri, ilerleyiş olacak. Devam ediyoruz.
Bakalım pazartesi, pazartesi Kupa Prensi burada, evet. Kupa Prensi güzel bir gün. Bak yeni şeylerden hoşlanacağınıza, yeni insanlarla tanışacağınıza, bak bazı e, olan insanlarla güzel sohbet içinde olacağınıza ve e, Kupa Prensi diyor bazı haberler, güzel bir haberler. Hatta birileri bir sana bir hediye, sen birine bir hediye gönderiyorsun, bir mesaj, bak böyle bir bazı insanlarla güzel bir sohbet içinde olacağınıza bir gün görünüyor. Öyle sıcak bir gün. Salı. Salı değnek dörtlüsü. Değnek dörtlüsü güzel bir gün, başarılı bir gün, stabil bir gün. Ee, değnek dörtlüsü ayrıca evi içerisinde bir kutlama havası var. Hane içerisinde bu kutlama havası. Belki birinin doğum günü olabilir, birinin başka bir önemli bir olay var, güzel bir olay. Değnek dörtlüsü bunu gösteriyor. Çarşamba. Çarşamba da güneş kartı, pozitif bir gün. Bak çarşamba da aydınlık ve pozitif bir gün ve arkadaşlar olayları her her zaman pozitif yönde görmeniz gerekir. <clears throat> Herhangi bir sonuç alıyorsan, ne bileyim bir şey geliyorsa bunu her zaman bir pozitif yanları görmelisiniz. Ve çok aydınlık bir gün size öyle söyleyeyim. Bütün bir sorunlar, herhangi bir sorunuz varsa bu sorunu çözümü bu sorunu hepsi çözebilirsin diyor bu özellikle çarşamba günü. Ve bu bir yükseliş gösteriyor. Finansal alanda bir yükseliş, herhangi bir para gelebilir. Ve e, evine doğru bakar mısınız? Evine doğru bir güneş geliyor. Evine doğru bir aydınlık geliyor. Devam ediyoruz. Perşembe. Perşembe Tılsım Kraliçesi, bu da finansal alanla e, böyle verimli bir gün Perşembe günü. Tekrar bak. Burası Tılsım Kraliçesi olarak veriyor. Her şey dört, dört, dört dörtlük idarette bir gün olabilir. Tekrar finansal alanda bazı konular ön planda olabilir. Ya da herhangi mal mülk meseleleri ön planda olabilir. Bununla ilgili konuşmalar, <clears throat> planlama yapıyorsun olabilir. E, Cuma, Cuma adalet kartı. Cuma arkadaşlar öyle bir nasıl bir gün, böyle adaletli bir gün. Ee, birileriyle yüzleşmeniz olabilir. Birinizle yüzleşme olabilir arkadaşlar. Ciddi bir yüzleşme. Birileri için arkadaşlar bu resmi kurumlarda bir işleriniz olur. Herhangi bir onay, herhangi belge almanız gerekebilir. Sanki buradan görünüyor ki bak Tılsım Kraliçesi, mal mülk meseleler ön planda. Ne demek? Bununla ilgili herhangi bir belge almanız ya da onay almanız gerekebilir.
Adalet kartı ayrıca arkadaşlar Cuma günü herhangi bir sonuçlar alıyorsunuz. Bu sonucu senin karşı, senin verdiği emeği karşılığı ve Cuma günü dikkat edin bak. Ne ekiyorsunuz onu biçecek. Bak Cuma günü ne ekeceksiniz onu biçeceksiniz geleceğinde. Ve bir sonuç alıyorsunuz. Bunu geçmişinizde ektiğiniz tohumları sonucu alıyorsunuz. Böyle bir gün bazı sonuçlar getirir ama bu adaletli sonucu sen hak ettiği gibi sonucu alıyorsun. Ve cumartesi, cumartesi Kılıç Kraliçesi. Bu da hava grubunda bir kişilerle ilgili muhatabınız olur. Mesela hava grubu kişiler sizin hayatında önemli rol oynar. Bu ayrıca Kılıç Kraliçesi bir bazı kişiler birazcık düşmanlık gösterebilirsiniz. Özellikle düşman e, cumartesi bir kadın. Mesela birileri için kayınvalide, birileri için başka bir bildiğiniz bir kişi o sorunlar çıkabilir, bir yüzleşmeler olabilir. Bir hesaplaşmalar olabilir arkadaşlar. Çünkü adalet kartı hesaplaşma. Hesap kesmeleri. E bu da Kılıç Kraliçesi ayrıca bir, e, devlet kurumları da gösterebilir. Ve burada vereceğiniz kararları mantıklı ve adaletli kararları gösteriyor. Pazar günü. Pazar günü senin için yoğun bir gün. İşin çıkıyor, e, gösteriyor ve pazar günü yaptığınız işleri sevgiyle, özenle yapmanız gerekir. Ne bileyim, çok yoğun bir iş konusunda çok yoğun bir gün. Evet arkadaşlar, bugün de sonlandırıyorum. Herkese güzel bir hafta geçirmenize geliyorum. Sizin rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Cuma günü mutlaka unutmayın ki ne ekersiniz ona bir, birine bir şey söylersiniz, bir şey yaparsın, bunu hesabı vermek zorunda kalacağınızı gösteriyor.